X, I ve 13. Yüzyıllarda Endülüs, İslam bilim ve kültürünün parlak bir merkezi olarak öne çıkmış, bu dönemde bilimsel çalışmaların gelişmesi Müslüman hükümdarların desteği ve Kurtuba Medresesi gibi eğitim kurumlarının sağladığı olanaklarla mümkün olmuştur. Endülüs, Bağdat ve Şam gibi dönemin bilim merkezleriyle bağlantılar kurarak eski Yunan'a ait eserlerin Avrupa'da bulunmayan kopyalarının bölgeye aktarılmasını sağlamış, böylece bilimsel birikimin artmasına katkıda bulunmuştur. Mekanik mühendisliği alanında Muradi, Kitabül Esrar fi Neta, İcil Efkar adlı eserinde mekanik oyuncaklar, su ile çalışan saatler ve çeşitli aletler tasarlamış, Mecriti matematik ve astronomi alanında okul kurarak aritmetik ve gökbilim eğitiminin gelişmesine öncülük etmiştir. Zahravi, El Tasrif adlı eserinde cerrahi yöntemleri tanıtmış, Zerkali ise rasathanesinde gerçekleştirdiği gözlemlerle dünya ile güneş arasındaki mesafeyi ölçmüş, Cabir B. Eflah Batlamyus'un astronomi anlayışını eleştirmiştir. İbn Tufeyl, tıp, felsefe, matematik ve astronomi alanındaki çalışmalarıyla hem teorik hem de uygulamalı bilimin gelişimine katkıda bulunmuş, Haybin Yakzan adlı eseriyle filozofik romanın öncüsü olmuştur. İbn Rüşd, Aristo'nun eserlerine getirdiği yorumlarla felsefenin Avrupa'da yeniden tanınmasını sağlamış, tıp, edebiyat ve fıkıh alanlarında da etkili olmuştur. Bu bilimsel birikim, İber Yarımadası Köprüsü, İspanya tercüme merkezleri ve Sicilya ile Güney İtalya üzerinden gerçekleştirilen çeviri faaliyetleri aracılığıyla Avrupa'ya aktarılmış, özellikle Toledo ve Sicilya çeviri merkezlerinde Arapça eserler Latince'ye çevrilmiş, İstanbul'dan İtalya'ya uzanan ticaret yolları üzerinden bilimsel bilgi batıya taşınmıştır. Matematik, astronomi, tıp ve felsefe alanlarında çevrilen eserler Avrupa'nın ilk üniversitelerinde ders kitabı olarak kullanılmış ve Avrupalı bilim insanları bu bilgilerden faydalanarak kendi çalışmalarını geliştirmiştir. Endülüs'teki bilim insanlarının mekanik, astronomi, matematik ve tıp alanındaki katkıları ile eğitim kurumlarının sağladığı sistematik öğrenme ortamı, Avrupa'da Rönesans'ın başlamasında ve bilimsel devrimin temellerinin atılmasında belirleyici olmuştur. Böylece İslam bilim dünyasının eserleri, yalnızca kendi toplumlarını zenginleştirmekle kalmamış, Avrupa'nın bilimsel ve kültürel gelişimine kalıcı ve dönüştürücü bir etki yapmış, Orta Çağ boyunca Batı biliminin temellerinin atılmasına ve modern bilim anlayışının şekillenmesine öncülük etmiştir.